Merhaba, bugünkü videoda çok severek kullandığım Sebamed markasına ait pH dengesi beş buçuk olan bir güneş kreminden bahsetmek istiyorum. elli S P F güneş koruma faktörlü bu ürün ve e, çoğunlukla cildimin çok kuru olduğu dönemlerde kullanıyorum. Aslında cildim karmadan yağlıya dönük ama mevsim geçişlerinde bazen o kadar çok kuruyor ki yanaklarım pul pul olabiliyor. Bugünlerde de bu e, ürünü kullanıyorum. Gerçekten de yağlı ciltlerin pek seveceğini düşünmediğim kremlerden bir tanesi bu. Çünkü e, ciddi anlamda yağ e, ile desteklenmiş ürünlerden bir tanesi. Fakat güneş koruyuculuğuna diyecek hiçbir lafım yok. Çok etkili. Bunun yanı sıra suya ve tere karşı çok dayanıklı. Ben özellikle kulak, yüz, boyun ve hatta saçlarım kısa olduğu için ensemde kullanmaktan büyük keyif alıyorum. Hiçbir şekilde bir iritasyona sebep olmuyor. Cildimde bir hassasiyete sebep olmuyor. Bunun yanı sıra içerisinde E vitamini bulunduğu için de cildime çok daha fazla iyi geliyor diğer güneş kremlerine nazaran. Piyasada bulunabilecek en ekonomik kremlerden birisi olduğunu da söylememe gerek yok. Eminim hepiniz biliyorsunuzdur. Hem e-ticaret sitelerinde hem kişisel bakım marketlerinde veya zincir marketlerin çoğunluğunda e, kozmetik reyonunda, kişisel bakım reyonunda bulabileceğimiz e, güneş kremlerinden bir tanesi. E, Almanya'da üretiliyor. Sebamed ürünlerine bu yüzden daha fazla güveniyorum açıkçası. Almanya'da üretilmesi benim için tercih sebebi. Peki ama ben bunu nasıl kullanıyorum? Özellikle sabah işe gitmeden önce makyaj altına direkt olarak uyguluyorum ve hiçbir koşulda makyaj bazı uygulamıyorum. Aksi takdirde kusmasına sebep oluyor. Üzerine B B kremimi sürebiliyorum. E, allığımı sürüyorum e, ya da işte aydınlatıcı kullanacaksam bunu sürüyorum. Ama mutlaka makyaja başlamadan önce tenime ilk sürdüğüm ürün bu oluyor. Bu yüzden de e, herhangi bir şekilde makyajımın kusmasına da sebep olmadığını belirtmek istiyorum. E, gün içerisinde ben yenilemiyorum çünkü ofiste çalışıyorum ve e, ofisimde özellikle çalıştığım alanda direkt olarak gün ışığı almıyor. Bu yüzden e, gün sonuna doğru da zaten güneş batmış oluyor. Ben sabah e, kapı önüne çıktığımda, arkadaşlarımla çay içmeye çıktığımda ya da işe gelip giderken ki e, koruması benim için ideal gözüküyor. Bunun dışında denize gittiğimde de özellikle omuzlarıma da sürüyorum. Çünkü koruyuculuğu vücut koruyucularından daha iyiymiş gibi geliyor bana. Omuz bölgeme sürdüğüm zaman herhangi bir şekilde yanma, soyulma, pullanma veya kızarma gibi bir sorunla karşı karşıya kalmadım hiç. Daha önce siz kullandınız mı? Kullandıysanız ne olur siz de kendi kullanıcı yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Ya da sormak istediğiniz sorularınız varsa yine sorularınızı da cevaplayabilirim. E, diğer güneş kremlerinden farklı olarak bu ürün açıldıktan sonra altı ay değil on iki ay boyunca koruyabiliyor kendini. Yapısı bozulmuyor. Bu yüzden de yazın sonunda kaldıysa bir sonraki yazın başında da kullanım imkanınız oluyor. Benim elimdeki şu an o şekilde. Devamlı stok yaptığım ürünlerden bir tanesi. Fiyatı çok uygun. Ben geçtiğim, geçtiğimiz yazın sonuna doğru almıştım bunu ve çok ciddi bir fiyat almıştım. Gerçekten çok uygundu. Yanılmıyorsam altmış dokuz Türk lirasına almıştım. Tabii fiyatlar değişiklik gösterebilir. Siz eğer satın aldıysanız son güncel satış fiyatını da benimle paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.